Teşekkürler. Sevgili izleyenler, Süper Kumbara'ya hepiniz hoş geldiniz. Ben Yeliz Bozkurt. Bugün de kumbaramızda sevgi biriktireceğiz, bilgi biriktireceğiz, neşe biriktireceğiz ve tabii ki ekip ruhunu biriktireceğiz. O zaman herkes hazırsa arkadaşlarımızın başvuru videolarıyla Süper Kumbara başlıyor.
Merhaba, ben Arya Türk. on bir yaşındayım. altıncı sınıfa geçtim. Müzikle ilgileniyorum. Piyano çalıyorum. Ee, profesyonel bir çocuk korosunda şarkı söylüyorum. Yarışmanıza katılmayı heyecanla bekliyorum. Diğer yarışmacı arkadaşlarıma da iyi eğlenceler diliyorum.
Merhaba, ben Mert İhsan Doğdu. on bir yaşındayım. Reşat Nuri Güntekin Ortaokulu'nda altıncı sınıfa geçtim. Uzun süredir tiyatro ve dublaj eğitimi alıyorum. Lisanslı basketbol oyuncusuyum. Yarışmanızı uzun süredir takip ediyorum. Yarışmacı arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Merhabalar, ismim Can Kayserili, on bir yaşındayım, altıncı sınıfa gidiyorum. Lisanslı futbolcuyum, spor yapmayı çok seviyorum. Programınızı severek takip ediyorum. Şimdiden yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum.
Merhabalar, ben Serra Turan. on bir yaşındayım ve altıncı sınıfa geçtim. Hobilerim voleybol oynamak, yemek yapmak ve resim yapmayı çok seviyorum. Ve yarışmacı arkadaşlarıma başarılar dilerim. Görüşmek üzere.
Teşekkürler. Sevgili izleyenler ve şimdi de geldik Süper Kumbara'nın süper çocuklarıyla stüdyomuzda yüz yüze tanışma vaktine. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün birinci masamızda Arya'yı misafir ediyoruz. İkinci masamızda Mert var. Üçüncü masamızda Serra ve dördüncü masamızda Can. Arkadaşlar nasılız? Var mı heyecan?
Biraz. Biraz. Evet.
Biraz. Az önce biz kuliste konuştuk. Kimsede heyecan yoktu. Şimdi başlayınca biraz heyecan da geldi değil mi? Ama bunlar tatlı heyecanlar. Atlatırız. Biraz sonra sorularımızı da göreceğiz zaten. Hiç zor değiller. Endişe etmeyin. Arya'cığım seninle başlayalım. Bir kez daha tanıyalım seni.
Merhaba, ben Arya Türk.
Hı hı.
on bir yaşındayım. Em, Piyano çalıyorum. Em, İstanbul Devlet Opera Balosu Çocuk Korosu'nda em, şarkı söylüyorum.
Harika.
Em, em, birlik voleybol oynuyorum.
Hı hı.
Em, arkadaşlarımla oynuyorum, dans ediyorum. Bunları yapmaktan keyif alıyorum.
Peki ilerleyen zamanlarda kariyerin nasıl şekillenecek sence?
Em, İleride ben müzik ve sanatla ilgili bir iş yapmak istiyorum. Şarkı söyleyip piyano çalabilmek, böyle em, tiyatrolarda rol yapabilmek gibi.
Harikasın. Hayallerin gerçek olsun Arya'cığım. Acaba böyle başlarken hazır bizim için ufak bir şarkı söyleyebilir misin? Bir heyecanımız da gitsin arkadaşlarımızın, olur mu?
Hmm,
Var mı aklında bir şey? Böyle mırıldandığın şarkılar var mı evde?
Çok sevdiğin ne var mesela?
Yani mesela böyle koro şarkılarımızı söylüyoruz.
Olur. Mesela ne söyleyebilirsin bizim için? Eğer söylemek istersen ısrar etmiyorum.
Tamam. Ee, mesela Bulut Bulut diye bir şarkı söyleyebilirim.
Şahane, tamam, bekliyoruz.
Bulut bulut güzel bulut nereye gidersin? Bulut bulut güzel bulut nereye gidersin? Ya nereye üflerse oraya giderim. Tarlalara, kırlara yağmur taşırım.
Arya'cığım harikasın. Tüylerim diken diken oldu. Büyük bir alkış Arya için. Teşekkür ediyorum sana. Umarım bütün hayallerin gerçek olur Arya'cığım.
Rica ederim.
Mert'cim hoş geldin. Hiç heyecan yoktu.
Hoş buldum.
Hadi bakalım Mert, nasılız? <laughs>
İyiyiz vallahi. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Birazcık seni de tanıyalım.
Merhaba, ben Mert İhsan Doğdu.
Hı hı.
on bir yaşındayım. Uzun yıllar uzun yıllardır dublaj ve tiyatro eğitimi alıyorum.
Şahane, zaten bu konuşmadan da bir böyle dublajcı değil mi? Sesi geldi şu anda Mert'ten.
E, lisanslı basketbol oyuncusuyum.
Şahanesin.
Yarışmanızı uzun zamandır takip ediyorum.
Hı hı.
Burada bulunduğum için çok mutluyum. Yarışmacı arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
İyi ki geldin Mert'cim, teşekkür ediyoruz. Sen de dublaj sanatçısı olarak hayatına devam etmeyi şu anda planlıyorsun değil mi?
İnşallah.
İnşallah senin de hayallerin gerçek olur. Serracığım hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk. Merhaba, ben Serra Turan. Ee, paten kayıyorum, ee, yemek yapıyorum, tatlı yapıyorum.
Hı hı. Tatlı.
Evet.
<laughs>
Ee, voleybol oynuyorum.
Hı hı.
Bunlardan çok keyif alıyorum gerçekten.
Hı hı.
Ve yarışmacı arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Peki Serracığım, sen ileride ne olmak istiyorsun?
Pasta şefi ya da ressam.
Pasta şefi olmak istiyorsun. Ressam, ikisi de çok güzel meslekler. Peki hangisine daha sıcaksın, hangisi sana daha yakın geliyor? Şimdi her gün pasta yapıyorum dedin ama <laughs> aslında pasta şefi olup bence çok güzel resim de yanında devam ettirebilirsin.
Evet, pasta şefi. Evet.
İkisi de harika olmaz mı?
Evet.
İnşallah senin de hayallerin gerçek olur Serracığım ve Cancığım hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba, ben Can Kayserili, on bir yaşındayım. altıncı sınıfa geçtim.
Hı hı.
beş yıldır lisanslı futbolcuyum. Spor yapmayı çok seviyorum. Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum.
Biz de başarılar diliyoruz. Sen de futbolcu olmak istiyorsun galiba.
Evet, evet.
Şimdi bir hikaye vardı. Bayağı gol atıyor musun Can duyduğuma göre?
<laughs> Evet.
Az önce kuliste de konuştuk, biraz sohbet ettik. Ee, galiba kafa gollerin mi meşhur?
<laughs> Biraz.
Zor değil mi kafayla gol atmak? <laughs>
Öyle atıyoruz.
Seni tebrik ediyorum. Can'ı da alkışlıyorum. Harika bir ekip olacaksınız arkadaşlar bugün. Şahane gözüküyorsunuz. O zaman bir an önce başlayalım mı? Sorular gelsin mi?
Evet.
Gelsin.
Başarılar.
Duyamadım.
Gelsin.
Gel.
Gelsin.
Hadi bakalım, Arya için geliyor harf tablomuz.
Hangisi olsun Arya'cığım?
Hmm, Arya'nın A'sı.
Arya'nın A'sı kırk puan değerinde ve iş güvenliğinden geliyor sorumuz. İşçilerin çalışırken taktığı koruyucu başlıktır. Süremiz başladı. Ne takarlar böyle kafada sarı renkli olur hani. Hadi ekip çalışması derken Mert'ten cevap gelir mi?
Baret.
Doğru cevabımız baret mi? Kumbaramıza ilk kırk puanı ekler miyiz görelim? Harikasınız arkadaşlar. Can çok sevindi. Mert için geliyor harf tablomuz.
Filiz'in F'si.
Filiz'in F'si yetmiş puan değerinde ve plakalardan geliyor sorumuz. Adana ilimizin trafik plaka kodudur. Süremiz başladı.
sıfır bir.
Bu hızlı cevapla kumbaramıza acaba bir yetmiş puan daha ekler miyiz görelim? Harikasınız arkadaşlar, çok güzel gidiyoruz. Serra için geliyor harf tablomuz.
Yakup'un Y'si.
Yakup'un Y'si otuz puan değerinde ve giyim kategorisinden geliyor. Deniz, göl, havuz gibi yerlere girerken ve güneşlenirken giyilen tek parçadan oluşan giysidir. Süremiz başladı.
Mayo.
Cevaplar hızlı hızlı geliyordu. Serra bu cevabıyla kumbaramıza otuz puan ekler mi görelim? Bravo Serra, süpersin. Ve Can için geliyor harf tablomuz.
Gayenin G'si.
Gayenin G'si altmış puan değerinde ve benzetmelerden gelecek sorumuz. Çok hafif anlamındaki bir benzetmedir. Süremiz başladı.
Tüy gibi.
Yine çok hızlı bir cevap. Görelim bakalım. Acaba cevabımız tüy gibi mi? Harikasınız arkadaşlar. Çok güzel gidiyoruz. Harika bir ekip oldunuz. Şimdi ben merak ediyorum. Kaç puan biriktirdik acaba? Bir tahminleri alalım Arya'cığım.
Hmm, dört yüz yirmi.
dört yüz yirmi. Büyük bir açılış oldu Mert'ciğim.
yüz yetmiş.
yüz yetmiş Serra'cığım.
yüz doksan.
yüz doksan Can'cığım.
iki yüz seksen.
iki yüz seksen görelim bakalım kumbaramızda kaç puan birikmiş? Arkadaşlar kumbaramızda iki yüz puan birikmiş ve hedefimize kalan puan iki bin üç yüz. Harikasınız. Böyle böyle birikecek. Ve Arya için geliyor harf tablomuz.
Türkiye'nin T'si.
Türkiye'nin T'si elli puan değerinde ve okuldan geliyor sorumuz. Okulda yiyeceklerin ve içeceklerin satıldığı yerdir. Süremiz başladı.
Kantin.
Acaba Arya bu hızlı cevabıyla kumbaramıza bir elli puan daha ekler mi görelim? Harikasınız. Mert'cim, harf tablomuz senin için geliyor.
Engin'in E'si.
Engin'in E'si kırk puan değerinde ve genel kültürden geliyor sorumuz. Evlerde yiyecek ve içeceklerin saklandığı odalara verilmiş isimdir. Süremiz başladı.
Kiler.
Arkadaşlar cevaplar çok hızlı. Bakalım kırk puanı Mert ekliyor mu kumbaramıza görelim? Şahanesiniz. Serra için geliyor harf tablomuz.
Beren'in B'si.
Beren'in B'si otuz puan değerinde ve sanattan geliyor. Suyun üstüne boya damlatılıp kağıda geçirilen bir süsleme sanatıdır. Süremiz başladı.
Ebru.
Bu cevapla Serra kumbaramıza otuz puan ekler mi görelim? Şahanesiniz. Bravo Serra. Ve Can için geliyor harf tablomuz.
Ormanın O'su.
Ormanın O'su yetmiş puan değerinde ve ölçü birimlerinden geliyor. Ağırlık ölçümlerinde kullanılan bir birimdir. Süremiz başladı.
Kilogram.
Görelim bakalım cevabımız doğru mu? Şahanesiniz. Bravo Can. Arkadaşlar kaldı sadece dört soru. Ben bir kumbaraya bakmak istiyorum. Kaç puan toplamışız? Görelim bakalım kumbaramızda kaç puan birikmiş? Arkadaşlar üç yüz doksan puan biriktirmişiz. Hedefimizde de iki bin yüz on puan kalmış. Sizi kutluyorum. Arya'cığım harf tablomuz senin için geliyor.
Kuzenim Neşe'nin N'si.
Neşe'nin N'si kırk puan değerinde ve meyvelerden geliyor sorumuz. Olgunlaşmamış haline kelek denen güzel kokulu ve sulu meyvedir. Süremiz başladı. Karpuzun da kardeşi sanki o.
Kavun.
Doğru cevabımız kavun mu görelim? Bravo! <laughs> Süpersin Arya. Mert için gelsin harf tablomuz. Ve şu anda kavunu da görüyoruz. Arkadaşlar nasıl meyvelerleriniz? Ben çok severim.
Ben de.
Ben de severim.
Sever miyiz?
Severiz.
Kavunu sever miyiz? Kavun mu karpuz mu? Hep böyledir ya, hani birileri karpuzu daha çok sever, birileri kavunu.
Karpuz.
Karpuz.
Karpuz değil mi?
Kavun.
Ben de karpuzu çok seviyorum.
Karpuz.
<laughs> Mert'cim senin için geliyor harf tablomuz, görelim.
Zonguldak'ın Z'si.
Zonguldak'ın Z'si kırk puan değerinde ve mesleklerden geliyor sorumuz. Mesleği giysi biçip dikmek olan kişidir. Süremiz başladı.
Terzi.
Bu hızlı cevapla Mert kumbaramıza bir kırk puan daha ekler mi görelim? Bravo, süpersin. Arkadaşlar son iki harfimiz kaldı. Serra için gelsin harf tablomuz.
Rüzgarın R'si.
Rüzgarın R'si kırk puan değerinde ve ulaşımdan geliyor sorumuz. Taşıtların yolcu almak ve bırakmak amacıyla kullandıkları yerdir. Süremiz başladı.
Durak.
Bu hızlı gelen cevapla Serra kumbaramıza bir kırk puan daha ekler mi görelim? Şahanesiniz. Bravo Serra. Ve Can için geliyor harf tablomuz.
Zaten bir tane kaldı. Isparta'nın I'sı.
Isparta'nın I'sı kırk puan değerinde ve anlam bilgisinden geliyor. Aşırı zayıf ve çelimsiz anlamına gelen kelimedir. Süremiz başladı. Ay bu da ne kadar derler. Zayıf ne kadar. Hadi bakalım ekip çalışması Arya.
Em, sıska.
Doğru cevabımız sıska mı görelim? Bravo. Arkadaşlar şimdi bir puanlarımıza bakmak istiyorum ben tekrar ama önce tahminleri alalım Arya'cığım.
Em, beş yüz ya da beş yüz.
beş yüz diyorsun Mert'ciğim.
üç yüz.
üç yüz Serracığım.
beş yüz yirmi.
beş yüz yirmi Cancığım.
altı yüz otuz.
altı yüz otuz. Görelim bakalım kumbaramızda kaç puan birikmiş? Kumbaramızda beş yüz elli puan birikmiş arkadaşlar ve hedefimize kalan puansa bin dokuz yüz elli, sizleri kutluyorum. Çok hızlı geçmedi mi bu tur?
Evet.
Birazcık.
Nasıldı? Çok hızlıydı değil mi?
Evet.
Heyecanımıza kalmadı diye düşünüyorum artık.
Yok.
Yoktu zaten.
Yoktu. Arya'cığım nasıldı senin için?
Bence güzeldi, eğlenceliydi, çok keyifli geçti. Heyecanım da birazcık geçti.
Zorlandığımız sorular var mıydı? Ah bunu da düşündüm böyleydi dediğin.
Yani düşündüğüm sorular vardı ama çok da zor değildi.
Hı hı. Evet çok güzeldi. Mert'ciğim?
Çok eğlenceli bir turdu.
Hı hı. Favori aklında kalan bir şey oldu mu? Aa, bu cevap benim için çok kolaydı dediğin.
Çoğu soru.
Çoğu soru. <laughs> Serracığım.
Çok eğlenceliydi ve biraz hızlı geçti.
Çok hızlı geçti arkadaşlar. Daha ben süremiz başladı dedim. Birçoğunuzdan cevaplar hemen geldi. Harika da bir ekip oldunuz. Sizi tekrar kutluyorum. Cancığım.
Bence de çok hızlı geçti. Bence çok iyiydi.
Şahane ekip. O zaman ikinci tura gitmeye hazır mıyız?
Evet.
Hazırız.
Evet, hazırız.
Duyamadım arkadaşlar.
Hazırız.
Hazırız.
Hadi bakalım ikinci tura gidiyoruz.
Hazırız.
<laughs>